Değerli basın mensupları, etrafımız ateş çemberi haline getirildi. Elin oğlunun biri okyanus ötesinden, diğeri kuzeyimizden gelip bahçemizde mahremiyetimizi ihlal etme cüretini gösteriyor. Irak benim bahçemdir. Suriye benim bahçemdir. Türkmen Dağı benim öz yurdumdur. Türkmen benim hem din hem de soy kardeşimdir. Dün masa üzerinde harita çizenler bugün yeni haritalar peşindeler. Bahçemde beni tehdit ediyor ve demek istiyor ki yarın evine, odana gireceğim. Benim devletimi yönetenler siviliyle, askeriyle bu süreci okumalıydı. Bilmeliydiler. Uluslararası toplantılarda şirin görüntü verenlerin aslında birer cani olduklarını, Müslümanın, Müslüman Türk'ün kanını dökmekten zerre kadar rahatsız olmadıklarını, olmayacaklarını anlamak için idareci olmaya da gerek yok. İdarecilerin bunun ötesinde bir ferasete sahip olmaları gerekir. Ve vaktinde önce Allah'a tevekkül edip sonra her türlü tedbiri almaları lazımdır. İnsanların nefsini okşayan, tumturaklı ama içi boş sözlerle milletin hukukunun korunamayacağını bizi idare edenler ne zaman idrak edecekler? Bir insan düşünün ki uzuvlarından birisi kesiliyor ama hiç kılı kıpırdamıyor. Bir millet düşünün ki mensuplarından birine tecavüz ediliyor, sesi hiç çıkmıyor. Böyle bir ruhsuzluğu tarihimizin hiçbir döneminde görmek mümkün değildir. Biz nasıl bir millet olmuşuz ki düşman bizim evimize girme cüretini gösteriyor. Nasıl bir gaflete dalmışız ki bizi sevk ve idare edenlerin sözünün hiçbir kıymeti harbiyesi kalmamış. Silkinip kendimize dönmeli, önce Allah'la olan ahdimizi güncellemeli, hiçbir mazerete sığınmaksızın hakikat yolculuğumuza bıraktığımız yerden devam etmeliyiz. Biz etmeliyiz ki önümüze çıkardıklarımızın sözünün tesiri olsun. Dün nerede bir mazlum varsa onun hamisi olan bu milletin evlatları bugün kutsal mekanları küfür ehlinin postalları ile kirletilip kanları dökülürken sükut edemez, etmemeli ve etmeyecek. Kobani'de teröristlere selam çakanlar, onların kurtuluşu için sınırları açıp koridor oluşturanlar ne yazık ki Türkmen kardeşlerimize sırt çevirmişlerdir. Sadece basit bir kınamayla olayı geçiştirmenin uluslararası literatürde karşılığı acziyettir, basiretsizliktir. Büyük devlet, güçlü Türkiye sloganları seçim zamanlarına has ütopik sloganlar olmaktan çıkarılmalı, kendi mahremine sahip çıkacak bir irade bu katliamdan önce bu bizim kırmızı çizgimiz diyerek güçlü bir şekilde ortaya konmalıydı. Biz silah gönderiyorduk, tırları durdurdu, paralel engelledi gibi komedya sahnelerinden küçük kesitlerle milleti kandırdığını düşünenler ne kadar büyük bir vebalin altında kaldıklarının farkında değillerdir.
Bütün bu gerçeklerin ışığında dünyada kanın, adaletsizliğin, barbarlığın, menfaatperestliğin, sömürünün temsilcilerinden merhamet bekleyemeyiz. Merhamet medeniyetinin varisleri olarak senliği benliği bir tarafa bırakıp Allah'ın, tarihin, vatanın, kardeşlik hukukunun bize yüklediği mesuliyeti bir an önce yüklenmeli ve icaplarını yapmalıyız. Sivil toplum kuruluşları olarak yaptığımız bu çağrıya milletimizin duyarsız kalmayacağını, yetkililerin ise her ne pahasına olsun gereğini yapmalarını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Teşekkürler.